Ahlak sosyolojisi.
Ahlak sosyolojisi, toplumlardaki sosyal gruplardaki ahlaki ölçü ve kaidelerinin, bilhassa toplum bütünü içindeki yeri ile oluşum, işleyiş ve değişimini, düzenlilikleri içinde inceleyip açıklamayı hedefleyen genel toplum bilim dalının bir alt disiplinidir. Sosyal bir kurum olarak ahlakı ele alan ahlak sosyolojisinin doğuşu ve gelişmesinde Fransız sosyoloğu Bral ve Emile Durkheim'in önemli payları vardır. Bireyin öz niteliklerinin başında ahlaklı olması gelir. Ahlak, bireyin kendisi, çevresi, toplumu ve dünyayla kurduğu anlamlı bağlardan birisidir. Birey, ahlak ve ahlakilik ekseninde eylemde bulunduğunda bir sosyal varlık olabilir. Bireyin davranış eksenini biçimlendiren ve eylemlerini yönlendiren ahlaktır. Ahlakın temel işlevlerinden birinin insan davranışlarını düzenlemek olduğunu unutmamak gerekir. Ahlak, değerler ve kurallar bütünü olup, insanların birlikte yaşamalarının teminatıdır, onları bir arada tutan önemli bir ortak paydadır. Ahlak sayesinde, birey sosyal yapı içinde varlığını sürdürür. Bireyin yaşantısı ve her türlü uğraşısında ahlak belirleyicidir ve onun eylemlerini eylemesine olanak veren güçtür. Eğer insan ahlaktan mahrum ise, yaşantısı, yaptığı iş ve eylediği her türlü eylem problematik hale gelir. Örneğin bilim insanı bilimsel ahlaka, siyasetçi siyaset ahlakına, iş adamı ekonomik ahlaka, tüccar ticaret ahlakına, doktor tıp ahlakına uymakla mükelleftir. Aksi durumda söz konusu meslek mensuplarının yapıp ettiklerinin iyi, doğru, erdemli ve anlamlı olduğu söylenemez. O halde, insani eylemlerin temelini kazdığımızda, ahlaki olmak, olmamak hemen görülebilir. Emile Durkheim ve ahlak sosyolojisi. Durkheim'ın tüm sosyolojik çalışmalarının merkezinde modern toplumların ahlak sorunu yer alır. Ona göre toplumsal sorun, temelde ahlaki bir sorundur ve modern toplumların bunalımı, ahlaki bir bunalımdır. O, bu sorun karşısında tarafsız kalmamıştır. Değişen toplumsal koşullarda hangi ahlaki ilkelerin önemli olduğunu tespit etmek, bu ilkeleri yerleştirmenin yollarını bulmak, siyasetçilere ve vatandaşlara bu ilkeleri benimsetmeye çalışmak Durkheim sosyolojisinin temel ilgisi olmuştur. Bu nedenle Emir Bayer, onu hem ahlakçı, hem de bilim insanı olarak anmayı yerinde bulur, Swinchwood ise, onun, sosyolojiyi bir ahlak bilimi olarak gören anlayışına dikkat çeker. Kuşatıcı bir ifade kullanacak olursak, bilimsellik ile uygulayıcılığın, olguculuk ile kısmi bir idealizmin iç içe geçtiği ahlak sosyolojisi onun tüm sosyolojik çalışmalarının çekirdeğini oluşturmuştur. Durkheim, çağdaş ekonomik yaşamın içinde bulunduğu, hukuksal ve ahlaki kuralsızlıktan rahatsızlık duyarak, maddi ilerlemenin, uygarlığın, zorunlu olarak, insanın mutluluğuna ve ahlaki gelişimine katkıda bulunamayacağını hatırlatmıştır. Bu hatırlatmaları yaparken, ideolojik bir karamsarlığa sürüklenmemiş, olumsuzlukların modern yapı içinde düzeltilebileceğine dair inancını korumuştur. Sosyolojiye ilgi duyma nedenlerinden biri, sosyolojide toplumun ahlaksal olarak yeniden inşasının kaynağını görmüş olmasıdır. Onun çalışmalarında, toplum ve ahlaki kontrol eşanlamlı hale gelmiştir.
Durkheim sosyolojisi, toplumsal olguların özleri, yapısı, gereği ahlaki, normatif olgular oldukları varsayımı üzerine kurulmuştur. Durkheim'e göre, insanlar arasında uzlaşma, karşılıklı özveri, dayanışma ve bağlılık duygusu gibi ahlaki nitelikler olmadan toplum var olamaz. Toplumun hangi ahlaki ilkeler etrafında bütünleşeceği ise koşullar tarafından belirlenir. Koşullar değişince toplumun ahlaki öncelikleri değişebilir. Gerek inanç ortaklığına, gerekse işbirliğine dayalı olsun, her toplum ahlaki bir birliktir. Yapısı gereği ahlaki bir olgu olan toplum, oluştuğu andan itibaren ahlaki bir otoriteye dönüşür ve bireylerin toplumsal davranışları üzerinde normatif denetim kurar. Durkheim sosyolojisinde toplumsal olgular, ahlaki olgulardır varsayımı, toplumsal davranışlar dışsal zorlamaların ürünüdür varsayımı ile desteklenmiştir. Toplum, ödüllendirme ve cezalandırma gibi yöntemler kullanarak bireylerin ahlaki değerleri içselleştirmelerini, olmadı, bu değerlere en azından biçimsel olarak uyum sağlamalarını hedefler.
İçselleştirilmiş olan ahlaki
Değerlerin işlevsizleştiği ya da ahlaki denetim sağlayan toplumsal mekanizmaların
Güç kaybettiği büyük dönüşüm anlarında toplumsal sorunlarda artış görülür. Sorunlardaki artış, toplumun yeni bir ahlaki yapılanmaya yönelimini gerekli kılar. Durkheim, ilk kitabı olan Toplumsal İş Bölümünün önsözünde, çalışmasını ahlaki olguların pozitif bilim yöntemleriyle incelenmesi yolunda bir çaba olarak takdim eder. Amacının, bilimselleştirilmiş yeni bir ahlak ortaya koymak değil, ahlakı olgusal olarak inceleme olduğunu belirterek, diğer çalışmaları ile gelişimini sağladığı, Türkiye'de de izleyicileri bulunan taraftar toplumcu ahlak sosyolojisinin temellerini atar. Bilim insanlarının ve sosyologların, ahlakı değer yargılarından bağımsız bir biçimde ele almalarını önerir. Olguların nesnel biçimde saptanması gerektiğini, ancak ahlaki durum saptandıktan sonra, mevcut durumun iyileştirilmesine yönelik önerilerde bulunmanın bilim adamlığıyla çelişmeyeceğini düşünür. Onun ahlak incelemelerinin amacı, toplumun sağlıklı ve patolojik durumlarını tespit etmektir. Nasıl insan organizması üzerinde çalışan tıp doktoru sağlıksız bir durumu teşhis ettikten sonra tedaviye başlıyorsa, sosyal bilimci de bilimsel yollarla toplumsal organizmada tespit ettiği patolojik durumları sağlığa kavuşturmaya çalışmalıdır. Bu ikinci boyut olmazsa, Durkheim'e göre, hiçbir bilimsel çalışma en küçük bir çabaya bile değmez. Tereddütsüz şu yargıya ulaşır. Her şeyden önce yalnız bilimin yetkiyle saptayabileceği bir ahlak sağlığı vardır. Durkheim'in burada idealist bir çizgiye yaklaştığı görülür. Bu ahlak sağlığına hiçbir yerde tam olarak ulaşılamaz, ancak ona ulaşmaya çalışmak başlı başına bir ideal olmalıdır. Ahlak sağlığı, toplumsal öğelerin birbiriyle uyumlu çalışmasının bir sonucudur. Bu da güçlü bir ahlaki otoritenin varlığını gerektirmektedir. Bu otoritenin zayıflaması ya da işlevsizleşmesi toplumu anarşi ve parçalanmaya sürükler. Durkheim ahlaki otoritenin akıl yoluyla kurulabileceğini ve toplumu sağlığa ulaştıracak ahlaki ilkelerin bireyler, felsefeci, bilim insanı, işletmeci ya da siyasetçi tarafından önerilebileceğini düşündüğü ölçüde rasyonalist bir sosyolog olmaktadır.
Ahlaki olgulardan hareketle sağlıklı bir toplumsal ahlakın ilkelerini bulmaya çalıştığında ki bu çeşitli değerler arasında tercihte bulunmak demektir. Durkheim, ahlak sosyolojisinden ahlak felsefesine kayar. Ahlak, cemiyetin temelidir. Güzel ahlak, en güzel bir dosttur. Güzel ahlak, dostluğu sağlamlaştırır. Üstünlüğün en büyüğü, güzel ahlaktır. Ahlaksızlık, ahlakın varoluş nedenidir. Ahlakı güzel olan insan her yaşta güzeldir. Ahlak, duygumuz, ihtiraslarımızı kontrol eder. Ahlak, insanla beraber ve onun Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.
içinde doğar.